Biçtim bizim tarlada üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Üç kabak niye olmaz?
Üç kabak olur. Selamünaleyküm arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün köyde kabak oyunu oynayacağız. Evet. Bir kabak kim?
Ne?
Bir kabak Nuray Hanım. iki kabak.
Ben.
İki kabak Fatma Hanım. Üç.
Ben.
Ebru Hanım. Dört. Nazlı Hanım. Beş. Erhan Bey.
Erhan Bey.
Altı.
Ben.
Ezgi'ye kaldı. Yedi de bana kaldı.
Sekiz Ahmet.
Ben sekiz.
Sekiz Ahmet.
Sekiz Ahmet var.
Sekiz de Ahmet var.
Küçük Ahmet.
Evet. Küçük Ahmet. <laughs> evet. Nuray Hanım başlatın isterseniz oyunu.
Yattım kalktım bizim tarlada yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Alt, yedi.
Yedi kabak olur. Ama cezayı hak etti değil mi?
Herkes
Herkes
Nasıl?
Al, al, al ay.
Nasıl?
Aa, dur.
Az vur, az.
Vur vur vur.
Televizyonuna koydum.
Tamam hadi ben başlatayım.
Yandım başlattım.
Hadi başla.
İşte bizim tarlada üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
On kabak.
On yok yok.
Vur,
Al al al
Kaç?
vur, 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 vur.
al al.
Yenge sekiz son sekiz.
Sen bayağı iyi bir alışmış.
Al sen bunu.
Yenge sekiz son.
On kabak yok.
Son rakam sekiz.
Yeter artık.
Tamam ben
Başlat.
Vurdu kız
başlayayım mı ben?
Başlat.
elimi.
Hadi tamam başlıyorum.
Ayhan dayı oradan gidecektin on kabak olmaz diye.
Ektim biçtim bizim
On ben miydim?
He.
tarlada beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz. Ben de deyip durman lazım.
bekliyor, bekliyor.
Ben arkaya attım.
Ceza.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki.
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur. Üç kabak olmaz. Ya kaç kabak olur? İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Niye olmaz?
Bana değil oğlum oraya bak.
Hayır.
Niye
Hayır.
Ha,
şaşırdın lan?
Hayır.
beş kabak olur dedi.
Oyunun oyunun kuralı bu
Ya tutma o sen.
Niye olmaz?
sor.
Niye kabak olmaz? Başım döndü.
İki dedim ya.
İki, iki kabağa, iki,
Ahmet beşe bastı.
İki kabak.
tam iki kabağa biraz müsaade edin.
Niye beş kabak olmaz?
İki kabağa biraz müsaade edelim.
İki kabak özür.
İki kabağı da arkana getirme
Ama
Tamam başla.
anca.
çok Arka
Azıcık bu dönüyor.
Sen başla hadi.
arkaya getirme.
Hadi başla.
Ektim biçtim bizim tarlada beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Sekiz kabak olur.
Sekiz kabak olmaz.
Niye olmaz?
Niye olmaz?
Ben de şaşırtıyorum.
Vurun yengeme ya.
Beni şaşırttı.
Gayet güzel olur. Kabak kabağı olur.
Niye?
Ektim biçtim bizim tarlada yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Sen ne diyorsun?
Evet işte.
Emre sen niye geldin?
Emre sen niye
Ya ikisi, ikisi de yenildi.
Ya.
Nasıl olacak?
Hayır. Benden önce o söyledi.
Hayır. Hayır atladı.
O, o.
Ay.
Başlat.
İyi başlat.
Bezo mesela iki diyorsun ya, iki kim mesela ona bakma.
Ha, anladım.
Yaptım kalktım bizim tarlada dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Bir kabak olur.
Bir kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Beş.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur. İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Vay anam vay
Yedi.
Yedi kabak olmaz.
vay vay vay.
Neden?
O da tıkandı.
Ne diyorsun ya?
O da tıkandı.
Tamam.
Nedeni gördüm.
Neden?
Ay, gülme komşuna geliver.
Aklıma gelmedi ya ya kaç kabak olur?
Tamam başla hadi başla.
Neden olmaz?
Başlat.
Ta kabak dediğime şükredin.
Ektim biçtim. Ne diyorsun sen?
Ektim biçtim bizim
Ha orayı diyor.
Tanıyor.
tarlada bir numara.
Bir numara.
Ha, ektim biçtim bizim tarlada beş kabak olur.
Evet.
Beş kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Ver biraz da ben oynayayım.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Ver.
Beş kabak olur.
Beş kabak olmaz.
Versene.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
Ver.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Silme bak.
Dört kabak olur. Dört kabak olmaz.
Yok valla silmiyorum.
Niye olmaz?
Ver.
Ay.
Çok yaşa. Çok yaşa vallahi başla.
Vallahi yanılıyoruz işte.
Hadi.
Ektim biçtim bizim tarlada.
Ektim.
Sen sen hangi?
Ha sen de. Hadi Ahmet desin. Ona dönemiyorum.
Ektim biçtim bizim tarlada dört kabak olur.
Dört kabak olmaz.
Dört kabak niye oluyor?
Ne diyor?
Dört kabak.
Orada.
Ektim biçtim bizim tarlada altı kabak.
Ha masanın üstünde. Altı kabak.
Ya.
Altı kabak olmaz. Neden olmaz? Ya ya.
Herkes de gülüyordunuz.
Başlat.
Neden ya?
Ya ne diye? Tamam. Bir dakika.
Ektim biçtim.
Hadi.
Bizim tarlada iki kabak olur.
İki kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur.
İki kabak da olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Niye olmaz?
Aferin.
Ektim biçtim bizim tarlada. Yedi kabak olur.
Yedi kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
Üç kabak olur.
Üç kabak olmaz.
Ya kaç kabak olur?
İki kabak olur. Ya kaç kabak olur?
İki kabak olmaz. Altı kabak olur.
Altı kabak olmaz.
Neydi kız?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Karnım ağrıdı.
Evet.
Neydi arkası?
Ben size, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Tuvalete gideceğim ya yine.
Başka bir evreye
Tuvalet
Bir saniye.
geç.
kullanılmıyor geri gidiyor tuvalet tuvalet.
Bir saniye, bir saniye.
Hızlı oynayalım.
Şimdi iki kabak söylemesi kolay olduğu için herkes ikiyi söylüyor.
Hı.
Aynen.
Evet.
Yok yanıldığı için hoşlarına gidiyor milletin.
Ta, yanıldığı için de söylüyor ama devamlı yengem yanılıyor.
Hı.
Böyle.
Ne yapacağız?
İkiyi değiştirelim.
Yok bir de unutmuşuz ki.
Sonuç.
Akıl böyle gidiyor abi.
Eskiden çok oynardık.
Evet. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna gelmiş oluyoruz.
Bitirdin mi?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir tane şuna basacaksın yeni oyun gelir.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Hani bitmemiş ki.
Lele.